Bakınca benden utanıyor musun? Bak. Burada fena şeyler tartışılıyor. Dedikodu dönüyor. Bak burada sizin dedikodunuz dönüyor.
What happens? Also, I hate that why the fuck can you guys not pack this into the tube? This is what makes this painful. This is
Crazy, absolutely insane. When I eat oatmeal and bananas, oatmeal, lots of carbs, fruit, nutrients.
This is 3 years of matted hair. A client traveled from Texas to receive my dematting service. If you're interested in my dematting service, please send me a message so we can get you scheduled. Watch the accompanying matting video.
The thinking of Marx, which is to make the worker the heart and center. Exactly, okay? Because workers create value. So in America and in Europe, workers became the heart and center of your society. And the workers, through unions, could demand political reforms. And excuse me? So what happened in the 80s is something called the revolt of the elite. Okay? In other words, the problem with having a... So remember that in order to protect his or her rights, in order to organize and unify and push this, let's do another thought experiment. And the thought experiment
Oh.
Saat. Buradan size de göstereceğim. Değerli müşterimiz. İçmez. O zaman ben yapıyor muyum, yapmıyor muyum? Bakayım. Yorum yapacak mısın? Ben.
Senin vlog sonunda düzgün şeyler görecek.
<laughs> Rujum nasıl?
Çok güzel.
Ne kadar güzel mesela?
Kocaman.
Benden beklersin, ondan beklemezsin. Ben söylüyorum.
Ya ilk içtiğimde çok güzel. Kahveden dolayı. Ama sonraki şey...
Bana sordun mu ben? Teşekkür ederim. Dedim ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Biraz da beni övebilir miyiz?
Su matarınız nerede acaba? Evet.
Bedava reklam yok.
Bakın köylü matarası. Poşetten suluk yapmış. Gösterin gösterin, utanmayın. Bildiğin poşet yani.
Sen yapsaydın abi.
Bak poşet. Bir tane tıpa koymuşlar.
Ha, aynen.
Artık suyu poşette içeceğiz biz de Hindistanlılar gibi.
Normalde neyden içiyorsun? Plastik şişede.
Hindistan'da kolayı mesela böyle poşette içerler. Biz de
Senin memleket olduğu için biliyorsun.
artık böyle içeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.